Başka önemli futbol hadisesi de İstanbul'da bugün Fenerbahçe'nin Kadıköy'deki Faruk Ilgaz tesislerindeki bu görkemli imza töreniydi. Dünya yıldızlarından biri Real Madrid'in Alman milli futbol takımının ve Arsenal takımının yıldızı Mesut Özil Fenerbahçe ile imza attı ve bugün resmen Fenerbahçe'nin futbolcusu oldu. Ne kadar ücret aldı, ne kadarı kimden karşılandı, kim sağladı, bu konuda farklı söylentiler var. İşte sponsor kimin olduğuna ilişkin, ama bütün bu vitrindeki hadiselerin yanı sıra futbolun geri planında aslında nasıl krizler yaşanıyor, ne durumdayız? Yani finansal anlamda bakmak istedik ve bu konunun uzmanı bir konuğumuz var şimdi. Finansçı, futbol ekonomisi uzmanı Sayın Tuğrul Akşar'la konuşacağız bu meseleleri. Tuğrul Bey, iyi akşamlar efendim, merhaba.
İyi akşamlar, merhabalar Zafer Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben özetlerken vitrinde görünenin arkasında aslında neler oluyor futbol aleminde, nasıl sorunlar yaşıyoruz ve vitrin kadar sevimli bir manzara mı gibilerden bir başlık attık. Ne dersiniz?
Aslında görünenle görünmeyen arasında çok ciddi farklar var. Çünkü Türkiye'de özellikle spor alanında da, spor deyince de aklımıza tabii öncelikle futbol geliyor. Çünkü en çok parasal geliri yaratan spor dalı olarak karşımıza futbol çıkıyor. En büyük problemimiz, sıkıntımız maalesef toplumsal yaşamda olduğu gibi burada da şeffaflığın olmayışı. Yani verilerin güvenilirliği konusunda problemler, sıkıntılar var. Futbol kulüplerinden 21 tane bugün Süper Lig kulübünden sadece 4 kulüp Borsa İstanbul'da işlem görüyor. Dolayısıyla onların kamuyu aydınlatma platformuna göndermiş oldukları finansal verilerden sadece 4 kulübün ve oraya gönderilen bilgiler ancak paylaşılabiliyor kamuoyuyla. Ama onun dışında 17 kulübün durumunun ne olduğunu bilmiyoruz. Tabii böyle bir şeffaflık olmayınca kamuyu bilgilendirme konusunda da zaten sıkıntılardan birisi de bugün futbol kulüpleri aynı zamanda mali yatırımcılar açısından da yatırım yapılabilecek, hisse senedi alınıp satılacak veya tahvillerine para yatırılabilecek kurumlar ve kuruluşlar olduğu için bu konularda paydaşlara karşı da bir sorumluluk yok. Ayrıca onları bu konuda zorlayan ne yönetsel ne hukuksal ve ne de örgütsel bir zorunluluk var. Bütün bunlar bir araya gelince o zaman transferin arka planında da çok da açıklandığı gibi olduğunu ben kendi adıma düşünmüyorum. Yani burada somut olarak şöyle bir şey vardır deme şansım yok. Ancak şu soruyu sorabilirim. Arsenal'dan yılda 20 milyon euro parasal gelir elde eden geliri olan ve hiçbir sıkıntısı ve problemi de olmamasına karşın, yani sadece 3,5 yıl için 9,5 milyon euroya, yani yaklaşık 11 milyon euro civarında bir geliri birisi veya bir futbolcu neden terk eder de buraya gelir? Üstelik de Mesut Özil bildiğimiz gibi Alman vatandaşı, Alman milli takımında oynayan bir oyuncu. Kariyeri kesinlikle tartışılmaz. Dünyanın en iyi takımlarında ve en iyi liglerinde futbol oynadı. Ve bunun karşılığında da en doğal hakkıdır. Ciddi paralar kazandı. Arsenal'da da dediğim gibi yılda 20 milyon euroya yakın parasal gelir elde ediyordu. Şimdi Fenerbahçe'nin kamuoyuna yapmış olduğu açıklamaya göre 3 yıl için toplam sezon başına 3 milyon euro olmak üzere yaklaşık 9 milyon artı diğer koşulların da gerçekleşmesi durumunda bir 500 bin euro daha ilave gelir elde edebilecek. Ama tabii bizim bilmediğimiz başka bir bilinmeyen gizli bir sponsor veya başka bir sübvansiyon var mı onu bilmiyoruz.
Evet, şimdi evet.
Yani
Tuğrul Bey, şimdi kulüplerin bu transfer bütçeleriyle ilgili çok ciddi sıkıntılar çektikleri ve yıllardır işte UEFA ile bu Financial Fair Play dedikleri kurallar çerçevesinde ciddi bir itiş kakış yaşandığı, hatta bazı kulüplerimizin zaman zaman cezalar aldığı gerçeklerini hatırlıyoruz. Ve bugün gelinen noktada kulüplerimizin gerçekten ciddi finansal sıkıntılar içinde oldukları gerçeği de var.
evet.
Şimdi bu konuda yeterli düzenlemenin yapılmamış olması mı? Yani o yeterli düzenlemenin yapılmamış olmasından kaynaklanan bir şekilde kulüplerin keyfi hareket edip bu duruma düşmeleri mi? Yoksa her ikisi birden mi içinde bulunduğumuz krizi doğuruyor? Ne dersiniz?
Şimdi Zafer Bey, yeri gelmişken belki zamanımız olursa spor kulüpleri yasa tasarısı da tabii meclise sunuldu. Meclisten geçip geçmediğini bilmiyorum. Henüz daha geçmedi ama yani normalinde futbol kulüplerimizin geçmişten gelen birikimli problemleri var. İktisadi, finansal, yönetsel ve doğal olarak bunların da yeşil sahalara yansımasından kaynaklı sportif problemler var. Bütün bunlara baktığımız zaman sadece futbol kulüplerinin, kulüp başkanlarının basiretsizliği, yeteneksizliği ve beceriksizliği açıklanamayacak rakamları konuşuyoruz. Yani bugün Süper Lig'in ben bir takım rakamları vereyim ki yani söylediğimizi en azından rakamsal verilerle güçlendirmiş olalım. Bugün futbol kulüplerimizin toplam pandemi öncesindeki gelirleri yaklaşık 4,2 milyar liraydı. Yani o zamanki kurlara bakılırsa 650 milyon euro civarında bir gelir vardı. Bugün pandeminin de etkisiyle birlikte yaklaşık 300 milyon euroya düşen bir gelirlerde daralma var. Ama en önemli şey şu, son 20 yıl içerisinde futbol kulüplerinin Gelirleri arttı ama borçları gelirlerinden çok daha hızlı arttı. Bugün futbol kulüplerinin 4.2 milyar yaklaşık 2.7 milyara gerileyen bir geliri varken Süper Lig kulüplerinin sadece borçları 17,5 milyar liraya ulaştı. Yani düşünebiliyor musunuz? Neredeyse gelirlerinin 7,5 katına kadar ulaşan bir borçlanma var. Ve bütün bunların ötesinde tabii bu kadar borçlanma olunca doğal olarak bunların getirdiği finansal maliyetler var. Bir yandan faizler arttı, kurlardaki artış otomatikman gelirlerdeki daralma da dikkate alındığında kulüplerin zararları çok arttı. Bugün sadece 4 kulübün zararları yaklaşık 3,5-4 milyar liraya ulaşıyor. Zaten bunların gelirlerini topladığınız zaman da yani 4 kulübün toplam gelirleri yaklaşık 3 milyar lira civarında. Yani 2,5-3 milyar lira civarında 4 kulübün geliri var. 3,5 milyar lira civarında zararları var. Yine 4 kulübün toplam borçları ise 11,5-12 milyar liraya ulaşmış durumda. Yani bunlar tabii sürdürülebilir şeyler değil.
Evet, peki Tuğrul Bey, evet Tuğrul Bey, bu anlattığınız manzarayı ülke ekonomisinin içinde bulunduğu durumla da yan yana koyunca öngörülebilir bir gelecekte düzelme bekliyor musunuz? Nasıl çıkılır bu krizden?
Yani şimdi spor yasası, spor kulüpleri yasa tasarısıyla işte bir takım düzenlemeler getirilmeye çalışılıyor ama burada yine amaç özellikle cezai müeyyideler uygulamak suretiyle kulüpleri mali disiplin altına almaya yönelik bir anlayış var. Siyasetin tabii ki futbol üzerindeki etkisinin daha da artacağını bekliyoruz. Yapısal problemlerimiz var Zafer Bey. O yapısal problemler düzeltilmediği sürece, yani kulüplerin özellikle şeffaf olmadığı sürece, denetlenebilir olmadığı sürece, paydaşlarına karşı sorumluluk altına girmediği sürece ve bu kulüplerin aynı zamanda kaynaklarını etkin ve verimli şekilde kullanıp kullanmadıklarının denetimi yapılmaksızın, üstelik bir de onlara harcama yetkisi veren ve daha da fazla müsrifliğe iten bir anlayış var. Dernek bazındaki örgütlenme, ibra müessesesi tam olarak çalışmıyor. Buradan gelen sıkıntılar, problemler var. Bu yapısal problemlerin içerisinde en önemli problemlerden birisi de kulüplerin özellikle finansal anlamda Türkiye ekonomisindeki yaşanan büyük gelgitlerin de zaten borçlu olan kulüplerin durduk yerde borçlarının artmasına çok önemli olumsuz katkıları oluyor. Yani şöyle örnek vereyim. Bir sene içerisinde kredi faizleri neredeyse geçen sene bu zamana göre %120'ye yakın bir artış kaydetti. Bu kulüplerin zaten borçlanması var. Borçlanma demek banka kredisi kullanmak demek. Otomatikman zaten siz hiçbir şey yapmasanız bile faizleriniz artıyor. Bu borçların önemli bir kısmı yabancı paraydı. Daha sonra bunlar yapılandırılarak TL'ye döndü. Kurlarda baktığınız zaman sadece geçen seneden bu zamana yani dolarda %25, euroda neredeyse %40'a yakın artış var. Bunlardan gelen olumsuzluklar var. Pandeminin getirmiş olduğu olumsuz etkilerden birisi Tribünlerin boş olması, zaten yayıncı kuruluşun para ödemekte bir takım problemler ve sıkıntılar çıkarması, sponsorluk gelirlerinin düşmesi, bütün bunları topladığınız zaman aslında iyi yönetilmeyen, bu nedenle de rekabetçi yeteneği giderek daralan ve Avrupa ile rekabette geride kalan, sürdürülemeyen bir finansal yapı var. Bu finansal yapıdaki olumsuzluklar dönüyor. Futbol kulüplerimizin rekabetçi yeteneklerini daraltıyor. Kulüp olarak daralmaya gidiyor. Sizin söylediğiniz gibi özellikle UEFA'nın getirdiği finansal fair play kuralları da bizim gibi çevre ülkelerin başında Demokles'in kılıcı gibi sallanıyor. Yani UEFA merkezliklere çok fazla yaptırım uygulamazken bizim gibi çevre liglerin kulüplerine ise göz açtırmıyor. Bu anlamda bizleri küçülmeye zorluyor.
Evet. Bir yandan da özür dilerim, bir yandan da tabii kulüpler ayaklarını yorganlarına göre de uzatmayı da beceremiyorlar herhalde.
Büyük yetenekli... Buyurun. Bravo, bravo. Yani çok doğru.
Biraz da taraftar baskısıyla açılma eğilimindeler.
Bakın tam şimdi bakın daha bundan 10-15 gün önce Türkiye Futbol Federasyonu kulüplere yaklaşık 3.2 milyar lira takım harcama limiti verdi. Zafer Bey. Yani parası olmayan kulüpler 3.2 milyar lira daha harcama yapabilir deniyor. Olmayan paranın neyi harcanabilir, nasıl harcanabilir? Yani hep şunun peşinde olmamız lazım. Yani bugün futbol kulüpleri toplumsal yaşamda da öyle bir kurtarma anlayışıyla hareket ediliyor. Oysa kulüplerin kurtarılmaya değil, içinde yaşadığı olumsuzlukları en aza indirecek ve tekrar o sarmala girmeyecek şekilde yapısal koşulların düzeltilmesi ve kendi dinamikleriyle hareket ediyor olması lazım. Şimdi kurtarma işin içerisine girdiği zaman otomatikman zaten siyaset bir şekilde futbola nüfuz ediyor. Futbola nüfuz ettiğiniz zaman işte borç yapılandırma örneğinde de olduğu gibi bu sefer futbol kulüplerinin siyasete karşı herhangi bir tavrı ve davranışı olmuyor. Futbol kulüplerinin en önemli üst mesleki örgütü olan Kulüpler Birliği hiçbir konuda ağzını açamıyor. Kendi kulüplerinin, ortaklarının, kendi üyelerinin çıkarlarını savunamıyor. Yani yapısal problemler, en önemli problem şu: Türk futbolunu Avrupa ve dünya futbolunda daha ileriye taşıyabilecek kapsayıcı kurumlar yok. Yani Türk futbolunun rekabet yeteneğini yükseltebilecek, altyapıyı geliştirecek problemlerimiz var. Türk futbolunda hep devlet destekli gelir artışı yaşandı bugüne kadar. Ama bu gelirlerin harcanması, iyi denetlenmediği, kontrol edilmediği ve popülizmin de etkisiyle serbest bırakıldığı için sizin de söylediğiniz gibi kulüpler maalesef kısıtlı kaynaklarını har vurup harman savurdular.
Evet. Evet. En başta da evet.
Sonuçta da bugün gelinen
Buyurun, tamamlayın lütfen. Buyurun.
bu anlamda da baktığımız zaman kulüplerimizin bugün öz kaynakları negatife dönmüş durumda. Ne demek bu? Bütün mal varlıklarını satsalar borçlarını ödeyemez durumdalar. Yani düşünebiliyor musunuz? 4.2 milyar lira geliri olan Süper Lig'in bugün 6 milyar liranın üzerinde öz kaynak açığı var. Yani böyle bir yapı zaten sürdürülemez ki. Hani bu anlamda spor yasa tasarısı da çok yetersiz kalıyor. Yani sadece cezalandırmayla yapısal sorunların çözülmesinden daha çok günü kurtaran palyatif çözümlerle, yasal düzenlemelerle Türk futbolunu kurtarmak çok mümkün değil.
Yani buralarda çok önemli yapısal problemlerimiz var. Bu problemlerin giderilmesi konusunda ne siyasi otoritenin, ne futbol otoritesinin, ne de Kulüpler Birliği'nin çok çaba harcadığını ben göremiyorum. Kulüpler zaten ellerinden geldiğince olmayan paraya harcamaya çok iştahlılar.
Peki.
Bu durumda sürdürülemez tabii sonuçta.
Peki en başta da altını birkaç kez çizdiğiniz üzere herhalde yapısal değişikliklerin federasyonun özerkliğinden kulüplerin statüsüne, işte dernek statüsüne hepsine el atılması ve buna paralel olarak da tabii ki ekonominin güçlükleriyle baş edilmesi lazım.
Aynen.
Ama tabii hani spor deyince, özellikle de futbol deyince duygusal taraftar tepkisinin baskısıyla ya da taraftar baskısıyla da kulüpler işte bugünkü Mesut Özil örneğinde olduğu gibi tabii görkemli transferler de yapmak istiyorlar ki taraftarlarla da bir yandan iyi geçinsinler. Bakalım nereye gidecek ama eminim önümüzdeki dönemde sizi sık sık konuk etmemiz gerekecek bu meseleyi defalarca konuşmak için. Çok teşekkürler efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim.